Sen ve senin gibi çocuklar için savaşacağım. Karşılaştığımız bütün tehlikelere bu toprakların çocukları daha güzel bir gelecek ve özgürlük içinde yaşasınlar diye göğüs geriyoruz. Ebu Leyla kız çocuğuna yazmıştı bu sözleri. Hayatını kaybettiğinde 32 yaşındaydı. Bu genç yaşında ne kadar çok zorluğa göğüs germişti. Önce çocuk olmuştu. Zorlu bir yaşamın ardından da baba oluvermişti. Kendisi için özgür olmayan bu toprakları tüm çocuklar için özgürleştirmek tek hayaliydi. Dört kız çocuğu vardı. Faysal Ebu Leyla 1984 yılında Kobane'de doğdu. Çocukluğu Minbic sokaklarında geçti. Ailesinin yaşadığı ekonomik sorunlar nedeniyle okuyamadı. Çocuk yaşta çalışmaya başladı. Ağır işlerde çalıştı. Evlendikten sonra da yaşam mücadelesi durmadı. Sadece ekonomik zorluklar değil, büyük bir özgürlük sorunu vardı. Yaşadığı topraklarda küresel bir savaş yürütülüyordu. 2011'de Suriye'de ilk ayaklanmalar başladıktan sonra Baas rejimine karşı baş kaldırdı ve silah kuşanan ilk insanlardan oldu. Halep'ten Lazkiye'ye, oradan Ayn İsa'ya, Kobane'den Minbic'e kadar uzanan devrimci bir yaşam hikayesi vardı. Birçok farklı alanda Baas rejimine karşı savaşan güçlere komutanlık yaptı. 2013 yılında Cephet el Ekrad şemsiyesi altındaki Ahrar Suriye Tugayı'nı kurdu. 2014'te Suvar Cephet el Şerkiye adıyla yeni bir grup oluşturdu. Daha sonra da bu güce bağlı Şems el Şemal ya da Kuzey Güneşi adlı taburun komutanlığını yaptı. Çatışmalarda hep en önde yer aldı. Halep, Minbic, Bab, Cerablus, Ayn İsa, Giresipi ve Kobani ve daha birçok alanda DAEŞ'e karşı savaştı. Zaferle sonuçlanan Kobani direnişinde de öncü bir komutandı. 29 Kasım 2014'te Türk Devleti ve DAEŞ'in Mürşit Pınar sınır kapısındaki ortak saldırısı sırasında da göğsünü siper etti. Başından yaralanmıştı. Yüzünde kan izleri vardı. Çatışma alanında "Yaşasın YPG direnişi" diyen sesi yankılanıyordu. Başka bir mevziye yöneldiğinde kurşunların hedefi oldu ve ağır yaralandı. Ama direniş burada bitmemişti. Bu kadar ağır bir savaşa rağmen yüzünden gülümsemesi hiç eksik olmuyordu. Tarihi Kobane direnişinde barbarlara karşı savaşırken "Ben şu anda dünyanın en güzel yerindeyim, benden daha keyiflisi yok" diyordu. En son 1 Haziran 2016'da Minbic'i özgürleştirme operasyonuna katıldı. Minbic Askeri Meclisi üyesi ve aynı zamanda Şems El Şemal'in komutanlığını yapan Ebu Leyla, 3 Haziran günü bir havan saldırısında ağır yaralandı. Havan topu Hafid Ebu Kalkal köyünde Ebu Leyla'nın yakınına düşmüştü. Şarapnel parçası başına isabet etmişti. Süleymaniye'de hastaneye kaldırıldı ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Henüz 32 yaşındaydı.
Özgürlük rüyası belki tamamlanmadı. Ancak arkasında büyük bir miras bıraktı. Hiç kimse onu suçlamayacaktı. Çocukları ve tüm çocuklar için özgür bir gelecek kurmak için büyük bir mücadele verdi. Kızı Refeh'e yazdığı mektupta tüm mücadelesinin çocuklar için özgür bir gelecek yaratmak olduğunu söylüyordu. Sevgili Leyla'ma, görevimiz seni ve senin gibi çocukları savunmaktır ve bu temelde savaşmak için bu yoldayız. Büyüdüğünüz zaman babalarımız ve dedelerimiz bizim için hiçbir şey yapmadı düşüncesiyle bizi suçlamayacağınızı umuyorum. Sen ve senin gibi çocuklar için savaşacağım. Karşılaştığımız bütün tehlikelere bu toprakların çocukları daha güzel bir gelecek ve özgürlük içinde yaşasınlar diye göğüs geriyoruz. Bizim aziz ülkemiz Suriye tamamıyla özgürleşene kadar bu devrimi sürdüreceğiz. Seni çok özledim. Leyla, tatlım, emin ol ki şehit ya da diri ne durumda olursam olayım her zaman babanla gurur duyacaksın. Seni öpüyorum. Baban Ebu Leyla. Kobani.